Halk Ali Tezel'e Soruyor'a hoş geldiniz. Biz yine bugün sizden gelen soruları hocamız Ali Tezel'e yöneltip sorularınıza cevap, sorunlarınıza çözüm olmaya çalışacağız. Bize ulaşabileceğiniz iletişim numaramız 0212 327 25 25. Sorularınızı mail ve Twitter üstünden sormak isteyen izleyicilerimiz için mail adresimiz halktvalitezel@gmail.com, Twitter adresimiz halkalitezel'den bizlere sorabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan.
Biliyorsunuz ki Bağkur Genelgesi de yayınlandı. Bununla ilgili detayları sizden alabilir miyiz?
Tabii. 23 Nisan 2015 günü meclisten yasa çıkmıştı. Bağkur'la 12 aydan çok Bağkur prim borcu olanların borçlarının ve bu borçlara ilişkin sigortalık sürenin silinmesiyle ilgili yasanın açıklayıcısı olan genelge de çıktı. Merak ediyorduk mesela son torba yasayla prim borçlarına af getirenlerin ve taksitle ödeyenlerin bu silmeden yararlanıp yararlanmayacağını.
Hı hı.
Evet, genelge onlar yararlanacak diyor ama genelge yine devletine inanan, güvenen vatandaşları şöyle mağdur etti. Prim borcunu peşin ödeyenler evet, ihtiyacı olmadığı halde devlete güvenip bu borcu silmeyecekler diye düşünerek ödeyenler o paralarını geri alamayacaklar.
İhtiyacı olmadığı halde.
Fakat gerek 6 ay, gerek 12 ay, gerek 18 ay, gerek 36 ay taksitlendirme yapmış, gerek taksitlerini düzenli ödememiş, gerekse düzenli ödemiş olanların da faydalanma hakkı var. 30 Nisan 2015 tarihi itibariyle Bağkur'a 12 aydan çok prim borcu olanların hem prim borçları hem de sigortalık süresi silinecek.
Hı hı.
Hiç dilekçe vermezlerse 31 Temmuz 2015 günü 3 ay sonra silinecek. Dilekçe verirlerse dilekçe verdikleri an silinecek. Bir tüyo verelim vatandaşlarımız yalnız. Diyelim ki benim Bağkur'a 15 yıllık borcum var.
Evet.
Bu borçtan sadece 3 yılına ihtiyacım var ama 12 yılına ihtiyacım yok. Bu izleyicilerimiz de şu anda Bağkur'a o 3 yıllık kısmı ödeyip geri kalan 12 yılı sildirebilirler. 3 yılı nasıl öğreneceğiz diyorlarsa da deneme yanılma yapacaklar veya bir uzmana gidecekler.
Hı hı.
Bir uzmana gidip kaç para ödersek 3 yıla tekabül eder onu vuracaklar. Veyahut da kendileri önce bir 100 lira yatacaklar, kaç ay düştüğünü görecekler. Bir 100 lira daha yatacaklar, kaç ay düştüğünü görecekler. Böyle deneme yanılmayla da uzmana gereksinmeden yapabilirler veyahut da giderler bir uzmana hesaplattırabilirler.
Peki hocam. Sorularımıza geçelim mi? Çok fazla sorumuz var hocam.
Tabii. Tabii.
Ahmet Coşkun sormuş. Ali Bey merhaba. Ben emekli olduktan sonra şirket devir aldım. 2008-2012 arası. Bu arada başka şirketlerde de sigortalı olarak çalıştım.
Hı hı.
Şimdi şirket ortağı olduğumdan dolayı sosyal güvenlik destekleme primi borcu ve faiziyle birlikte maaşımdan kesilmeye başlandığını öğrendim.
Evet.
Bu durumla ilgili ne yapabilirim?
Şimdi şirket ortağı olanların emekli olduktan sonra gerek vergi mükellefi olanların nereden emekli olursa olsun emekli maaşlarından %15 kesinti var.
Hı hı.
Bu kesinti eğer iktidar değişmezse Temmuz ayında %15'ten %10'a düşecek.
Hı hı.
İktidar değişirse bazı partiler bu konuda vaatle bulundular sıfırlama konusunda sıfır alacağız dediler.
Hı hı.
İzleyicimizin de 2008 ile 2012 arasında kendisine çıkarılan borç çıkarılan dönemlerde bazı aylar başka yerde SSK'lı çalıştım diyor. O SSK'lı çalıştığı dönemleri sildirme hakkı var borçtan. Çünkü Bağkur hiç o süreleri görmezden borç çıkarmıştır.
Hı hı.
Onların Bağkur gözüne sokarak bu tarihler arasında başka yerde SSK'lım var diyerek borcunu biraz düşürme hakkına sahip. Ama biliyorsunuz şu anda ana muhalefet partisi olan CHP de bu konuda ben iktidara gelirsem bu borçları sileceğim ve bundan böyle de çalışan emeklilerden sosyal güvenlik destek primi almayacağım vaadi var.
Hı hı.
Seçimden sonra da sildirme hakkı var. Bence seçimi beklesin derim.
Peki hocam. Hattımızda İsmail Bey var İstanbul'dan. Alo. Alo.
Alo.
İsmail Bey buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Alalım sorunuzu hocamıza.
Benim bir sorum olacaktı ama Ali Bey'e.
Dinliyorum İsmail Bey.
Ali Bey, ben 10. ayın 10'u 1983 yılında sigortaya girdim.
Evet.
1969 doğumluydum o tarihte de.
Evet.
Fakat 2 yıl sonra yaş büyütmesi yaptım.
Tamam.
Birinci sorum, ne zaman emekli olabilirim?
Sigortalı...
Yaş büyütmem kabul oluyor mu?
Hayır. İlk defa sosyal güvenlik sistemine girdiğinizde nüfusta hangi doğum yazıyorsa o geçerli.
Evet.
Sonrasında yapılan yaş tahsislerinin yani büyütme ve küçültmelerin hiçbir önemi yok.
Evet.
O yüzden 2016 yılındaki doğum gününüzde emekli olacaksınız.
Anladım. İlk sigortaya giriş tarihindeki yaşım geçerli.
Doğrudur.
Tamam. Peki ben diyelim ki ne zaman emekli olabilirim? Birinci sorum bu. İkinci sorum da bugün için emekli olmuş olsam ne kadar maaş bağlanır bana?
Bunun için de
Asgari ücretten yatıyor maaşım.
asgari ücretle yatıyorsa kaç gününüz var şu ana kadar?
Şu anda toplam 6300 günüm var.
730 lira civarında maaşınız olur.
Kaç para?
730.
730.
Doğrudur.
Peki Ali Bey, bir tane daha sorum olacak.
Dinliyorum.
Şimdi geçen gün bir programda daha dinledim. Dediler ki askerlik borçlanmasını gününüz dolmuş olsa dahi üst kademeden yatırırsanız maaşınıza 200 ila 300 lira arasında fark ediyor dediler. Doğru mudur?
Askerliğinizi 1 Ocak 2000'den sonra mı yaptınız, önce mi yaptınız?
1989'da yaptım askerliğimi. 89-91 yıllar arasında.
Bu dedikleri askerlik hizmetini 1 Ocak 2000 yılından sonra yapanlar için geçerli. Siz 31 Aralık 99 gününden önce askerlik yaptığınız için askerlik borçlanması emekli maaşınızı sadece 35-40 lira artırır. Bunun için de 8.000 lira para ödemeye değmez.
Sesiniz çok kısık geliyor ama bana.
99'dan önce askerlik yaptığınız için o dedikleri size uymaz. Bu sebeple askerlik borçlaması yapmayın sakın.
Tamam mı?
Anlayamadım. Çok kısa, sesiniz çok kısık geliyor bana.
Askerlik borçlanması yapmayın, size uygun değil.
Ha, yapmayayım değil mi?
Evet, yapmayın, size uygun değil.
Tamam Ali Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim Ahmet Bey.
Hocam Cemal Bimaz sormuş.
Hı hı.
12.3.1977 doğumluyum.
Evet.
16.12.2000 tarihinden.
16-12 Aralık, evet.
Evet.
2000 tarihinde, evet.
20.04.2011 tarihine kadar SGK'lı olarak çalıştım.
Evet.
Toplam 3066 günüm var.
Evet.
1995 yılında ailemin açtığı işletmede Bağkur girişim yapıldı. Daha sonraki yapılandırmada çıkan borcu ödeyerek 1180 gün olduğunu söylediler ve bunu ödemiş.
Tamam. Tamam.
20.04.2011 tarihi itibariyle Bağkur ödemeye devam ediyorum. Toplam iş günü Nisan 2015 sonunda 5611 gün.
Hı hı.
Ne zaman emekli olabilirim? Bağkur mu SSK'dan mı emekli olmalıyım? Bir de askerlik borçlanmasını yapmamış. 98 Kasım'da askere gitmiş.
Şimdi doğru, zaten 95'te Bağkur'u başlamış. 18 yaşında başladığı için Bağkur'u askerlik borçlanmasına ihtiyacı yok.
Hı hı.
95'in hangi ay olduğunu belirtmemiş ama muhtemelen 18 yaşı doldurduğu 12 Mart 95 olmalı.
Hı hı.
12 Mart 95 başlangıcıyla da izleyicimiz 55 yaşında SSK'dan 5750 gün emekli olacak. Yaşına daha çok var. 55 yaşı çok var. O sebeple zaten var olan 5611 günün 5750 güne veya 5675 güne ulaşması için mutlaka çalışmaya devam edecektir.
Hı hı.
Tabii ki son 7 yılın çoğunluğu SSK'da olduğu için SSK'dan emekli olacak izleyicimiz.
Peki hocam. Naciye Kalkan sormuş.
Hı hı.
Merhaba, ben 1970 doğumluyum.
Evet.
94 yılında tarım sigortasıyla başlangıç yaptım.
Hı hı.
Sonra isteğe bağlı sigorta ödedim. Tarım ve isteğe bağlı sigorta toplam 1674 günüm var.
Hı hı.
2008 sistem değişti. İsteğe bağlı sigortalı kalktı ve sonradan isteğe bağlı Bağkur olarak ödeme yaptım.
Hı hı.
1800 gün sosyal güvenlik prim ödemesi yaptım. Toplam 3474 günüm var diyor.
Hı hı.
2013'te isteğe bağlı Bağkur ödemesinden vazgeçtim.
Evet.
Bir, benim sisteme borcum var mıdır? İki, ben nasıl, hangi kurumdan ve kaç yaşında emekli olabilirim?
Kendisi de ifade etmiş. 1 Ekim 2008'den itibaren isteğe bağlı SSK kalktı. İsteğe bağlı Bağkur geldi.
Hı hı.
Burada da izleyicimizin yaklaşık 1800 günü var. 5 yılı var. Bu da onun son 7 yılın çoğunluğu Bağkur olduğunu gösterir. İzleyicimize bir an önce SSK'lı bir işe girmesini tavsiye edelim.
Hı hı.
Ancak Naciye Hanım 1994 girişiyle emeklilik yaşı 23 Mayıs'tan önce ise 50, 24 Mayıs 91'den 94'ten sonra ise 51 yaşında emekli olacak. Ve 1260 gün bundan sonra SSK'ya prim ödemesi lazım.
Peki hocam, teşekkürler. Bir telefonumuz var hattımızda İskenderun'dan. Alo.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Buyurun Nihat Bey.
İyi günler diyorum. Ben Ali Bey'le görüşmek istiyorum.
Dinliyorum sizi Nihat Bey.
Ali Bey'e bir sorum olacak.
Buyurun. Buyurun Nihat Bey.
Efendim benim eşim 1967 yılında sigortalı olmuş.
67 yılında, evet.
Evet, 67 yılında fakat 53 doğumlu. O zaman 18 yaş aşağısına emekli.
Hiç fark etmez. Başlangıç başlangıçtır.
Başlama. Sigortası da 5 milyondan başlıyordu.
Neyle başladı?
Şimdi biz evet, 5 milyondan başlıyor sigortası.
Ha tamam peki.
Fakat biz hani 72'de biz de öğrendik. O zaman ayrılmıştı yani işte ayrılmıştı 72'de.
Evet.
Şimdi ben gün sayımı için müracaat etmiştim. Bana 201 gün getir verdiler.
Yani 67 ile 72 arasından Nihat Bey anladığımı soruyorum.
201 gün yalnız verdiler. Bu efendim.
67 ile 72 arasından sadece 201 gün mü çıktı?
Evet. 201 gün çıktı.
Sonrasında ne oldu? 72'den sonra ne yaptı eşin?
Efendim. Ondan sonra herhangi bir işlem yapmadık.
70.
Hiç yatırmadık.
Peki kaç doğumu var hanımefendinin?
53 doğumlu.
Hayır. Kaç tane doğum yaptı?
4 doğum yaptı.
Tamam. Öncelikle 3 tane doğum borçlanması yapıyoruz. 6 yıl. Burada da yaklaşık 1 yıl var, 7 yıl.
Evet.
Bu şu demek, 3 yıl 4 ay daha prim öderse 3 yıl 4 ay sonra emekli olur.
3 ay.
3 yıl 4 ay prim ödeyecek. 3 tane de doğum borçlaması yapacaksınız.
Evet.
Her biri için 2 yıl olmak kaydıyla.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Hocam Özkan Koç sormuş.
Evet.
Sigorta girişi 93 Ocak.
Evet.
Gününü söylememiş.
Evet.
Prim gün sayısı 6260.
Evet.
48 yaşındayım.
Evet.
Heyete girdim. %49 vücut fonksiyon kayıp oranı vergi indirimi için bu belgeyi almış.
Çok güzel.
Nasıl emekli olabilirim? Ne kadar maaş alırım?
Vergi indirim belgesiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na emeklilik için müracaat ettiği an emekli olma hakkına sahip izleyicimiz. Ne zaman, yani canı ne zaman isterse o zaman emekli olabilir.
Hı hı.
Alacağı emekli maaşını bilmemiz için bu 6260 günlük prim ödemelerinin yıllık veya aylık ortalama kazançlarını bilmemiz lazım.
Hı hı.
Eğer aylık ortalama kazançlarıyla ilgili bilgi verirse öyle söyleyebiliriz. Ama tamamı asgari ücretse demin de izleyicim söylediğim gibi yaklaşık 700-720 lira maaş olur.
Peki hocam. Hattımızda İstanbul'dan Mine Hanım var. Alo.
Alo.
Mine Hanım buyurun.
İyi günler. Ali Bey'e benim de bir sorum olacak.
Teşekkürler. Buyurun.
Benim kızım 5,5 yıl bir zihinsel engelli kurumunda çalıştı.
Evet.
Şu anda işsiz. Daha önce bir tutanak getirip imzalamasını istemişler ona. Yani işi aksattığı için, hamile olduğu için bazen rapor alıyordu.
Evet.
O raporları da kabul etmediler. Yine yevmiyesini kestiler. Sonra işine son verdiler şimdi. 5,5 yıllık emeğini bırakıp kızım ayrılmak zorunda kaldı.
Peki kızınızı işten çıkarırken kendisine işten çıkışla ilgili bir belge verdiler mi?
Hayır. Şimdi şöyle, müdür beyle bir münakaşa yaptığı sırada müdür bey ona bir ahlaksız küfürler ettikten sonra seni bir saat daha izin alırsan çalıştırmayacağım, işten çıkaracağım dediği zaman o da korktuğu için ertesi günleri takiben işe gitmedi birkaç gün.
Evet. Evet. Tamam, bu gerekçe çok güzel bir gerekçe bakın. Müdür bey bana odasında sözlü olarak hakarette bulunduğundan iş akdimi feshettim, hak ettiğim tazminatımı tarafıma öde diye işverene noterden bir tebligat gönderin.
Çekti.
Peki onlar ne dediler?
Noterden tebligat çekti ama onlar bir ay sonra işine son verdiler. Bir ay sonra.
Tamam, şimdi direkt icra dairesine gidiyorsunuz. İcra, yani iki yönteminiz var. Ben bunu öneririm. Birinci yöntem şu. Önce iş mahkemesine gidip alacak davası açmak ama bu 2 yıl sürer. İkinci yöntem şu.
Evet.
Direkt icra dairesine gidiyorsunuz. Şu kadar alacağım var diye başvuruyorsunuz. O işveren icrayı inkar ederse, bu kadar borcum yok derse mahkemeye tespit davası açıyorsunuz.
Evet.
İcranın itirazın kaldırılması davası açıyorsunuz. Bu durumda borcu olduğu halde borcunu inkar ettiği için alacağınız parayı %20 daha fazla alırsınız.
Bir de şöyle bir şey. Mesela elden de veriyor. Maaşın bir kısmını elden veriyordu. Bir kısmını bankaya yatırıyordu. Noter demiş ki eksik prim yatırdığını söylemiş noter kızıma.
Tamam olur. Peki bu iş yerinde 30'dan fazla çalışan var mı?
Vardır. Yani Zihinsel Engelliler Kurumu burası.
Tamam. Peki size gelen işten çıkış tebligatı oldu mu bugüne kadar?
Onu bilmiyorum ama işine son verildiğini biliyorum.
Şimdi Mine Hanım şöyle yapalım bakın. Siz İstanbul'da oturuyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz İstanbul?
Evet. Çekmeköy.
Neresinde oturuyorsunuz? Efendim?
Çekmeköy.
Çekmeköy'de oturuyorsunuz.
Evet.
Size Kadıköy ve Maltepe veya Pendik bürolara yakın. O bürolardan bir randevu alın. Elinizdeki belgelerle beraber Mine kızımla beraber gidin veya kendinizi götürün. Mutlaka o paraları 5,5 yıllık para alınır. Hatta üstüne %20 icra inkar tazminat alınır. Hatta bir de işe iade davası açıp 12 brüt maaşa kadar tazminat alma hakkınız olur.
Kadıköy İcra Dairesi dediniz.
Olur, siz bilirsiniz. Tercih size ait.
Tamam.
Peki.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Keşke elinde belgeler, tabi burada belge görmek çok zor.
Evet.
Yani işten çıkış bir seçeneğine ne yazmışlar, tarih ne, 30 günlük süre geçmiş mi, bunlar önemli ama bu belgeleri görmek de önemli.
Peki hocam. Aysel Düzgün.
Hı hı.
Ben öğretmenim. 13 Aralık 1996'da göreve başladım. Engelli çocuğum var. 5510 sayılı kanundan yararlanıyorum. Ne zaman emekli olabilirim? Doğum tarihini yazmamış.
Şimdi izleyicimiz 13 Aralık 96 girişti. Bu 15 Aralık 96 demek takip eden aybaşı kavramıyla. Normalde 53 yaşında emekli olacaktı Türkiye Cumhuriyeti Emek San'dan.
Hı hı.
Muhtemelen kamuda öğretmenidir. 53 yaşında emekli olacaktı ama 1 Ekim 2008 günü engelli çocuğu olan annelere hem %25 ilave sigorta prim günü hem de bu ilave edilen günler kadar yaştan düşme hakkı tanındı.
Hı hı.
Şimdi 2008'den beri yaklaşık olarak 1,5 yıl, 6 yıl geçti. 6 yılın dörtte biri de 1,5 yıl yapar.
Hı hı.
Normal şartlarda izleyicimiz 96 yaşında 53 yaşında emekli olacaktı ama şimdi 1,5 yıl düştü, 51,5 yaşına geldi.
Hı hı.
Yani her yıl için bu 3 ay öne geleceğini hesaplayarak doğum tarihini yazmadığı için söylüyorum.
Hı hı.
Her yıl için 3 ay gelecek. Çünkü çocuğu özürlü olan anneler ister SSK'lı olsunlar, ister Bağkurlu olsunlar, ister devlet memuru olsunlar, ister isteğe bağlı Bağkurlu olsunlar. Bu koruyu Sağlık Kurulu raporuyla Sosyal Güvenlik Kurumu bilgisayarına kaydederlerse her ödenen prim 4'te 1 artırımlı, her artılan süre kadar da emeklilik yaşından düşme hakkı kazanıyorlar.
Hı hı. Peki hocam. Hattımızda Ankara'dan Osman Bey var. Alo.
İyi günler hocam.
İyi günler Osman Bey. Alalım sorunuzu hocamıza.
Teşekkür ediyorum öncelikle yayınınızdan dolayı.
Rica ediyorum.
1971 doğumluyum.
Evet.
89 sigorta girişim var Eylül ayı.
Tamam.
98, 95, 99 arası yani 2271 gün Bağkur primim var. Öyle söyleyeyim ben orayı biraz heyecanım maruz 2271 gün Bağkur primim var.
Tamam. Evet. Evet.
Toplamda da 5450 gün isteniyor. Herhalde benden 6300 günüm var toplamda da. Şu anda da SSK'lıyım 2005'ten beri.
Tamam. Tamam.
Birincisi ben ne zaman emekli olurum hocam?
71'in hangi ay ve günde doğmuştunuz?
Ocak ayında.
2022 yılı Ocak ayında. Yaklaşık 6,5 yıl var.
Evet hocam. Bir de biz primimiz yükseldikçe maaşın düşeceği söyleniyor hocam.
Eğer Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen kazançlarınız 3000 TL brüt rakamdan azsa evet bu doğru. 3000 TL'den çoksa artıyor. Sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen aylık brüt kazançlarınız ne kadar?
Yani asgari ücret oluyor bizim neredeyse
Öyleyse her ay 3 lira düşüyor.
3 lira düşüyor.
Evet.
Yani böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Peki işverene şu teklifte bulunabilir misiniz? Benim asgari ücret 1201 lira. Bunu 30 gün bildiriyorsun. Bunu 5 gün bildir.
Evet.
Geri kalan 25 günü de kod 7 puantajla işe gelmiyor de diyebilir misin?
Tabii ki söylerim. Hı hı.
Sen söylersen işveren de bunu kabul ederse bu durumda emekli maaşın her ay düşmeyecek. Her ay yaklaşık 4-5 lira artmış olacak. Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet. Anladım hocam. Yani orayı bir tekrar almamda sakınca var mı? 5 gün.
5 gün 1201 lira.
Evet. Çok teşekkür ederim.
İşverenin ödeyeceği prim değişmiyor. Çünkü işverenin ödeyeceği prim günle alakalı değil, kazançla alakalı. 1201 lira asgari ücretin %35'ini prim olarak ödüyor.
Evet.
Onu 5 günde bildirirse aynı parayı ödeyecek. 30 günde bildirirse aynı parayı ödeyecek. Ama eğer seni 30 günden eksik bildirimi kod 7 puantaj dışında bir kodla yaparsa sana 25 günlük sağlık primi çıkar.
Evet.
Onu da unutma.
Anladım hocam. Bir de bu emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son durum nedir hocam? Siz çok uğraştınız, sağ olun bu iş için.
Şu anda biliyorsunuz şimdi Osman kardeşim şu anda seçim satım halindeyiz. Ve siyasi partiler seçim beyannamelerini veya bildirgelerini okudular ve bizi seçerseniz şunları şunları yapacağız dediler.
Evet.
Bunlardan 3 tane parti, kısa adı EYT olan emekli yaşta takılanları, Müjdelendirici, umutlandırıcı açıklamalar yaptı.
Evet hocam. Evet.
Mesela MHP, CHP ve bir de Vatan Partisi üçü dediler ki biz EYT'lerle ilgili seçimi kazanırsak ve iktidara gelirsek yeniden düzenleme yapacağız dediler.
Evet.
Ama ayrıntılarını vermediler. Ama mevcut olan iktidarımızdaki Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir vaatte bulunmadı. Siz de bu durumu göz önüne alarak değerlendirin yani. 3 tane parti size böyle bir vaatte bulundu. Osman Bey'in son cümlesini algılayamadım.
Çok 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 teşekkür ederim hocam.
Osman Bey, peki.
Yalnızca sadece şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Şunu eklemek istiyorum. Demek ki her şeye bir şey bulunuyor ama bizim emekli yaşta takılanlar bu devlet için büyük bir külfet demek ki. Ben bunu anlıyorum yani.
Evet.
Sadece bize devletin gücü yetmiyor. Bize emekli etmeye devletin bütçesi yetmiyor ama her şeye bütçeleri yetiyor. Ondan yani üstü kapalı konuşuyorum yani.
Evet. Maalesef sizin için bütçeden çıkması gereken rakam 10 milyar lira, 10 milyar lirayı göze almak istemiyorlar. Tamam Osman Bey?
Sanırım aklınızda şu.
Evet, teşekkür ederim hocam.
İyi günler.
Ben teşekkür ederim Osman Bey. Hoşça kalın.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun.
Hocam Emine Hanım sormuş. 21 Ağustos 1968 doğumluyum.
Hı hı.
19 Mayıs 1997'de sigorta girişim var. Ne zaman emekli olurum?
Şimdi kaç gün olduğunu söylememiş izleyicimiz ama 19 Mayıs 97 girişi ise 5900 gün sayısıyla 53 yaşında veya 3600 gün sayısıyla 58 yaşında emekli olma hakkına sahip.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, teşekkür ediyorum. Bir izleyicimiz ama ismini vermek istemiyor.
Peki.
Ali hocam, Nisan 1980 doğumluyum.
Nisan 80 doğumlu, evet.
2001 yılı Eylül ayında askeri okula başladım.
Hı hı.
Ağustos 2002'de TSK'da astsubay olarak göreve başladım.
Hı hı.
Geçen hafta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapamaz raporu aldım.
Hı hı.
Eylül 2015 tarihinde adi malul olarak TSK'dan ayrılacağım. Derece kademem 3'ün 1'i, ek göstergem 2000.
Hı hı.
17 yıl 3 ay hizmet sürem olacak ayrıldığımda.
Hı hı.
Kıdem yılım 13.
Evet. 13, o da 17.
Ne kadar emekli maaşı ve ikramiye alırım?
Şimdi izleyicimizin ve sorusu bu kadar mı?
Bir de diyor ki ikramiye alırsam, şu anda başvuru yapsam rahatsızlığımdan dolayı %50 ile %60 arası engelli raporu alma durumum var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun maaş ve ikramiyeye bir faydası olur mu?
Yok, olmaz. Emek sandığı da adi malüllükle özürlü emekli arasında bir fark yok.
Hı hı.
İzleyicimizin eğer süresi 15 yıldan az olsaydı sanki 15 yılı varmış gibi malüllük maaşı bağlanacaktı. Ama taban aylık uygulaması var.
Hı hı.
İzleyicimizin alacağı emekli maaşı 1480 TL. Alacağı ikramiye de 13 yıl fiil hizmeti var demiş ama astsubaylar ve subaylarda fiil hizmet zammı da ikramiye dahildir. O da 17 yıllık alacak. Her yıl için yaklaşık alacağı para 2200 lira gibi. Bu da 38 bin lira civarında yapıyor. 38 bin lira civarında da bir ikramiyesi olacak.
Peki hocam. Hattımızda İstanbul'dan Metin Bey var. Alo.
Günler.
İyi günler. Buyurun Metin Bey.
Ali Bey'e bir sorum olacaktı ama.
Dinliyorum Metin Bey.
Ali Bey, 3. ayın 15'i 1983 SSK girişim var.
1980 küsuru anlayamadım. 80 kaç?
83.
83 evet.
83 ama bu 83. 3.
Tamam.
ayın 15'i 1983.
Tamam. Tamam.
Sigorta kayıt girişim var.
Tamam.
Yalnız şimdiye kadar 2100, 2200 günüm falan toplam var.
Evet.
Ondan önce 83 senesinden sonra çıraklık zamanında işte kapattım. Bir iş yeri açtım. Limited şirketi.
Evet.
90'dan açtım. 90'dan 2008'e kadar faal durumdaydı. Ondan sonra resten maliyeden kapanış verdim.
Evet.
Yapılandırmaya girdim ama Bağkur kaydım yoktu.
Yani 1 Ekim 2008 gününden önce hiç Bağkur numaran yok mu?
Aa, yoktu.
Peki bunu yapacak bir şey yok yalnız. Yani bunun yasa, torba yasalar bekleyeceğiz. Senin durumda olan çıkmadı.
Evet, şimdi torba yasası çıkacaktı yani. Kusura lafınızı kestim.
Sizinle ilgili olan kısım çıkmadı torba yasadan.
Çıkmadı daha değil mi?
Çıkmadı, evet. Yani bir sonraki torbaya kaldı diyelim.
Pekala, torba yasası çıkmazsa ne zaman emekli olabilirim?
Bu var olan 2200 gününü 5150 güne çıkardığın an ve 47 yaşından büyük olmak kaydıyla emekli olacaksın. Veya 3600...
67 doğumluyum.
Efendim?
5. ayın 10'u 1967 doğumluyum.
Tamam, o yaş şartı yok. 47'yi çoktan doldurmuşsun. Bu 2200 gün 3600 güne ulaşırsa 60 yaşında, 5150 güne ulaşırsa 5150 günü doldurduğun gün emeklisin. Tamam mı Metin Bey?
Anladım. Çok sağ olun.
Size sağ olun. Eyvallah.
Hocam Şebnem Hanım sormuş.
Hı hı.
97 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak göreve başladım. 2 yıl çalıştım.
Hı hı.
Daha sonra istifa ettim.
Hı hı.
Bu arada bir çocuğum oldu. 2009'da tekrar göreve döndüm. 2012 yılında tekrar ayrıldım.
Hı hı.
Emekli olabilmek için ne yapmalıyım?
Yani izleyicimiz bundan sonra en iyi yöntemi devlet memuru devam etmiyor gördüğümüz kadarıyla.
67 doğumlu. Hı hı.
SSK'lı olması, 3,5 yıl SSK primi ödemesi ve 1997 girişiyle de emeklilik yaşı 53 olacak. Bu da 5900 günü gerektiriyor. Doğum yaptım demişti.
Hı hı.
3,5 yıl SSK ödediği halde emeklilik için gereken 5900 güne ulaşması için varsa çocuklardan bir veya iki kaç tanesi 3 doğuma kadar doğum borçlaması yapma hakkına sahip. Zira 97'de öğretmen olduktan sonra doğum yaptığı için kaç çocuğu varsa ama en fazla 3 çocuk olmak kaydıyla borçlanma hakkına sahip.
Hı hı.
Bir an önce SSK'lı işe girmesi ve 3,5 yıl prim ödemesi gerekiyor.
İyi ki. Peki hocam, teşekkürler. Hocam Mesut Yılmaz sormuş.
Ali Bey, 29 Eylül 1982 doğumluyum.
Hı hı.
29.12.2004'te sigortalı başlangıcım var. 2005 yılında şizofreni teşhisi kondu ve şu an 1800 gün primim var. Askerlikten de muafım.
Hı hı.
Emeklilik için bir şey var mı diyor yasada bunun için.
Var ama 2004'te girmiş, 10 yıllık sigortalık süresini doldurmuş.
Hı hı.
1800 gün şartını doldurmuş.
Hı hı.
Şizofrenler de %60'tan fazla rapor alıp malulen emekli olurlar ama askerlikten muafım dedi arada cümlede.
Evet.
82 doğumlu izleyicimiz muhtemelen 2002 yılında 20 yaşına girdiğinde askerlik için muayeneye girmiş ve orada şizofren teşhisi konmuş ise ilk defa 29 Aralık 2004 günü, yani 22 yaşındayken sigortalı olduğu için, bu hastalık da sigortalı olmadan önce ortaya çıktığı için malulen emeklilik zor gibi görünüyor.
Hı hı.
Dediğim senaryo doğruysa. Ama dediğim senaryo doğru değilse 2002 yılında askerlik muayenesine gittiğinde şizofreni teşhisiyle değil ama bir başka teşhisle askerlikten muaf olduysa, 2004 yılında ilk defa şizofren çıktıysa o zaman evet malulen emekli olabilir.
Hı hı.
Malulen emekliliğin tüm şartlarına sahip. Ama ikinci yöntem şu: eğer ilk defa sigortalı olduğu 2004'ten önce şizofreni çıkmışsa, malulen emeklilik şartları yoksa izleyicimiz 3600 gün sayısıyla da emekli olma hakkına sahip.
Hı hı.
Bu durumda da 29.12.2004'ten 15 yıl geçecek. Bu da 29.12.2019 yapıyor.
Hı hı.
1800 gün sayısında 3600 güne çıkaracak.
Peki hocam. Teşekkürler. Hattımızda İstanbul'dan Metin Bey var. Alo. Alo Hüseyin Bey, pardon.
Alo. Alo Hüseyin.
Hüseyin Bey buyurun.
Hüseyin, Metin Bey değil. Pardon.
Peki.
Buyurun Hüseyin Bey.
Evet, Ali Bey'e bir sorum olacaktı.
Hüseyin Bey, sizi dinliyoruz. Buyurun. Dinliyorum Hüseyin Bey.
Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Ali Bey, 1. ayın 5'i 1971 doğumluyum.
Evet.
89 6. ay 10'unda sigortalıyım. Ne zaman emekli olurum?
Kaç günün var şu ana kadar?
6000'e yakın Ali Bey. 5000 küsür.
6, 51 yaşında emekli olacaksın. Bu da 5 Ocak 2022 günü yapıyor.
22 yapıyorum.
Evet.
Peki, peki Ali Bey, teşekkür ederim.
İyi günler dilerim Hüseyin Bey.
Hocam bugün yayınımızı erken kapatmak zorundayız.
Peki.
Çünkü mitinge, Kılıçdaroğlu'nun mitingine gitmek zorundayız. Biz bugün erken kapatıyoruz. Cuma günü yine tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.